Merhaba, isminiz soy isminiz?
Merhaba, ben Shalaleh VAKILI, Aradsan Makina'nın yönlendiricisiyim.
Bize şirketinizi tanıtabilir misiniz?
Evet, Aradsan Makina 25 senedir bu üretim parke taşı, bordur, biriket makinalarını öğretirim. Türkiye'de, İstanbul'da çalışırız.
Fuar ve görüşmeleriniz nasıl geçiyor?
Bu fuar hiç öyle düşünmüyorduk. Yani ilk defa da katılmışık ama bugün ilk gün ve biz çok memnun kaldık. Çok iyi, çok iyi davet olunuptu. Çok güzel insanlar, yani aynı bu sektörü bilenler, yani ara sıradan değil. Çok teknik insanlar gelmiş ve şu an bugün biz iki müşteri kesin oldu ve çok memnunuz ve katılacağız. Bunu da programlayırıq ki bu fuara kesinlikle katılacağız.
Çok teşekkürler, iyi günler.